Çok değerli sandık kurulu üyelerimiz ve sandık müşahitlerimiz, otuz Mart iki bin on dört mahalli idareler seçimlerinde partimiz adına sandık başlarında görev alacaksınız. otuz Mart mahalli idareler seçimleri, Yüksek Seçim Kurulu'nun hazırladığı yüz otuz sekiz sayılı Sandık Kurulu'nun görev ve yetkileri genelgesine göre yapılacaktır. Bu genelgeye uygun olarak hazırlanan filmimizi çok dikkatli bir şekilde izlemenizi ve sizlere dağıtılan yüz otuz sekiz sayılı Sandık Kurulu genelgesini okumanızı rica ediyoruz. Okul sorumlunuzun bilgisi dahilinde görev yapacağınız okulu mutlaka bir gün öncesinden ziyaret ediniz. Okulda birlikte görev yapacağınız ilçe teşkilat mensuplarının iletişim bilgilerini temin ediniz. otuz Mart iki bin on dört Pazar günü en geç saat sıfır yedide oy verme sandığının başında olunuz. Yanınızda görev kağıdınızı ve kimlik belgenizi bulundurmayı unutmayınız. Okul sorumlusu ve kat sorumlusuna sandık başına geldiğinizi haber veriniz. Aynı sandıkta müşahit olan teşkilat mensubumuz gelmemişse sandık başına gelmesini sağlayınız. Sandık kurulu göreve başlamadan önce şu şekilde ant içmelidir. Hiçbir tesir altında kalmaksızın hiç kimseden korkmadan seçim sonuçlarının tam ve doğru olarak belirlenmesi için görevimi kanuna göre dosdoğru yapacağıma, namusum, vicdanım ve bütün mukaddesatım üzerine and içerim. Sandık Kurulu Başkanı'nın torba içinde getirdiği oy verme araçlarını dikkatlice sayınız. Torbanın içinden şu oy verme gereçleri çıkacaktır. Yüksek Seçim Kurulu amblemli ve mühürlü mavi ve mor renkli zarflar. Beyaz, mavi, sarı renkli oy pusulası. Sandık Kurulu mührü. Evet mührü. Seçmen bilgi kağıtları. Oy sayım döküm cetveli.
Sandık Kurulu Tutanak Defteri. yüz otuz sekiz sayılı genelge. iki nüsha sandık seçmen listesi. Sandık numaralarını gösterir işaret okları.
Barkodlu sandık sonuç tutanağı.
İlçe seçim kurulunca mühürlenmiş olan zarfların sandık kurulu mührüyle mühürlenmesini sağlayınız. Oy pusulalarının arka yüzlerinin sandık kurulu mührüyle mühürlenmesini sağlayınız. Sandık numarasını sandığın ön yüzüne yapıştırınız.
Ve sandığın kapatılarak mühürlenmesini sağlayın.
Oy kabinin içine on dokuz nolu levhayı asınız. Sandık seçmen listesinin sınıfın giriş kapısına asılmasını sağlayınız. Sandık numaralarını gösteren işaret oklarını okulun girişine ve uygun katlara yapıştırınız. Sandık kurulunca yapılan tüm işlemlerin tutanak defterine yazılmasını sağlayınız. on beş metre yarıçaplı sınıf büyüklüğündeki alan sandık çevresidir. Bu alanda sadece sandık kurulu üyeleri, parti müşahitleri, milletvekilleri, sandıkta kayıtlı seçmenler ve adaylar bulunabilirler. yüz metre çaplı okul büyüklüğündeki alansa sandık alanıdır. Bu alanda sadece seçim güvenliğini sağlamakla görevli kolluk kuvvetleri ve sandık çevresinde bulunacak kişiler bulunabilirler. Sandık kurulunun en az dört kişiyle göreve başlayabileceğini unutmayınız. Sayı konusunda eksiklik olması halinde sandık başında bulunan okuryazar seçmenle bu sayının tamamlanmasını sağlayınız. Oy verme işlemi saat sekizde başlayacak olup saat on yedide tamamlanacaktır.
Oy kullanan seçmen yanında Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralı bir kimlik belgesini bulundurmak zorundadır. Nüfus cüzdanı, soğuk damgalı resmi kimlik kartı, pasaport, evlenme cüzdanı, sürücü belgesi, askerlik belgesi gibi. Oy verme işleminde seçmenin ilk olarak belediye seçimlerine, daha sonra muhtarlık seçimlerine oy kullanacağını unutmayınız.
Belediye seçimlerinde kullanılacak beyaz, mavi ve sarı renkli oy pusulası mavi zarfın içinde birlikte kullanılacaktır.
Oy kullanan seçmenin sandık seçmen listesinde bulunan isminin karşısına imza atmasını sağlayınız. Görme engellilerin ve felçlilerin oy kullanmasında akrabalarının yardımcı olabileceğini unutmayınız. Okuma yazma bilmeyenlere sadece sandık kurulu başkanının açıklamada bulunabileceğini unutmayınız. Müşahitimiz oy verme işlemlerini çok dikkatli bir şekilde izlemelidir. Usule aykırı durumlarda ise itirazını derhal yapmalıdır. Oy verme işlemi saat on yedide tamamlanacaktır. Ancak sandık başında bulunan seçmenler on yediden sonra da oylarını kullanabileceklerdir. Oy verme işleminin bittiği saatin sandık tutanak defterine yazılmasını sağlayınız. Oy verme işlemi tamamlandığında öncelikle kullanılmayan zarflar ve oy pusulaları tek tek sayılmalıdır. Sayılan zarflar ve oy pusulalarının sayıları üzerlerine yazılmalı ve bir iple bağlanarak torba içine konulmalıdır. Tüm bu işlemlerin sandık tutanak defterine yazılmasını sağlayınız. Seçmen listesinde yer alan imzalar tek tek sayılmalı ve imza sayısı sandık tutanak defterine yazılmalıdır. Oy sayımında ilk önce belediye seçimlerinin oy sandığı açılacaktır.
Sandıktan çıkan zarflar sandık kurulu başkanı tarafından tek tek yüksek sesle ve iki kere sayılmalıdır. Zarf sayısı sandık tutanak defterine yazılmalıdır. Seçmen listesindeki imza sayısıyla sandıktan çıkan zarf sayısının karşılaştırılmasını sağlayınız. Eğer zarf sayısı imzadan fazlaysa ve geçersiz zarf bulunmuyorsa fazla zarflar yakılarak imha edilmelidir. Geçersiz zarflarsa imha edilmeksizin sandık tutanağına yazılmalı ve torbaya konulmalıdır. Aşağıda gösterilen zarflar geçersizdir. Sandık kurulunca verilen biçim ve renkte olmayan, üzerinde Yüksek Seçim Kurulu amblemi olmayan, üzerinde İlçe Seçim Kurulu ve Sandık Kurulu mührü bulunmayan, üzerinde farklı bir mühür, imza, yazı veya herhangi bir işaret bulunan, tamamı yırtılmış olan zarflar geçersizdir. Sandık Kurulu Başkanı iki kurul üyesini oy sayım cetvelinin doldurulması için görevlendirir. Oy sayımının yazılacağı sayım ve döküm cetvellerinin boş ve temiz olduğunu kontrol ediniz. Sandık Kurulu Başkanı zarftan çıkan oy pusulasını herkesin göreceği şekilde göstererek yüksek sesle ilan etmelidir. Oy sayım işlemi açık ve aralıksız yapılır. Yapılacak şikayet ve itirazlar oy sayımını durdurmayacaktır.
Mavi zarftan çıkan oy pusulalarından ilk önce beyaz renkli Büyükşehir Belediye Başkanlığı oy pusulası, sonra mavi renkli İlçe Belediye Başkanlığı oy pusulası, daha sonra ise sarı renkli Belediye Meclis Üyeliğinin oy pusulası sayımı yapılacaktır.
Aşağıda gösterilen oy pusulaları geçersizdir. Arkasında sandık kurulu mührü bulunmayan, hiçbir yerine evet mührü basılmamış olan, farklı partilere evet mührü basılmış olan.
Geçersiz alana evet mühürü basılmış olan, bütünlüğü bozulacak şekilde yırtılmış olan, üzeri karalanmış, çizilmiş, imzalanmış ve işaretlenmiş olan oy pusulası geçersizdir. Aşağıdaki durumlar oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Oy pusulasının zarfa katlanarak konulması sebebiyle evet mührünün diğer kısımlara geçmesi. Evet mührünün parti alanını ayıran çift çizgili bölgeye taşmış olması. Bir siyasi partinin alanına birden çok evet mühürü basılması oyları geçersiz kılmaz. Oy sayımında yapılan işlemlerin sandık tutanak defterine yazılmasını sağlayınız. Oy sayım işlemlerini çok dikkatlice izleyiniz. Yanlışlığa ve usulsüzlüğe asla izin vermeyiniz. Varsa itiraz edilecek konularda mutlaka yazılı olarak sandık kuruluna itirazda bulununuz. Oy sayım sonuçlarının sandık sonuç tutanağına doğru bir şekilde yazılmasını sağlayınız. Örnek elli dört, elli dört Taksim bir sandık sonuç tutanaklarını sandık kurulu üyeleri tarafından imzalanmış ve sandık kurulu mührüyle mühürlenmiş şekilde teslim alınız ve okul sorumlunuza teslim ediniz. Oy verme işlemine ait oy verme gereçlerinden hiçbirisinin unutulmadan sandık torbasına konulmasını sağlayınız. Sandık kurulu başkanına refakat ederek sandık sonuç evraklarının ve sandık torbalarının ilçe seçim kuruluna teslim edilmesini sağlayınız. Unutmayınız, seçim sandıkta kazanılır.
Kardeşlerim, bu aziz millet bu kirli girişime evvelallah geçit vermeyecek. Bu aziz millet hükümetine inşallah sahip çıkacak. Bu aziz millet sandık namustur diyecek ve sandığına sahip çıkacak. Onun için diyorum ki aman ha, sandık kurullarında görev yapanlar, sandık müşahitleri, sandıklarınıza sıkı sıkıya sahip çıkınız.
Milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.